Arkadaşlar on numara Gold Garden kafeye geldim. Şöyle Er Merkez'in arkasında çaprazda yeri. Buradaki kahvaltının fiyatını duyunca şok olacaksınız. Ama rezervasyonla gelmeniz lazım. Ben iletişim numarasını bırakacağım. Hadi başlayalım. Masamıza geldik. Bu masa iki kişilik arkadaşlar. Menemen var, sucuklu yumurta var, sağında yumurta var, patates kızartması, biberler, sosisler. Bakın burada bir meyve tabağı var. Ee, sigara böreği, yağ, bal, reçel, çikolata, aklınıza gelecek birçok şey var. Ee, şu zaten peynir tabağının büyüklüğünü görüyor musunuz arkadaşlar? İki kişinin zaten bunu bitirme ihtimali yok da bence. Ee, bu masada şu anda fenomen indirimi yaptırdık arkadaşlar. Kişi başı yüz yirmi beş T L. Yani bu masanın fiyatı iki yüz elli T L. İki kişilik bir masa bu. Bu masanın fiyatı iki yüz elli T L. Günümüz şartlarında bu masaya bu fiyat gerçekten şaka gibi. Ben çok beğendim. Çay zaten sınırsız arkadaşlar. Termosla geldi. Ama buraya minimum iki kişi gelmeniz lazım. Serpme kahvaltı iki kişiye veriyorlar en az. İşletme sağ olsun bize waffle ikram etti arkadaşlar. Waffle'ın fiyatı yüz T L. Yanında çay veya kahve ikram arkadaşlar. Şöyle ayıcıklar da var tek gelenler için buraya. Sadece kahvaltı yok bu arada burada. Yemek çeşitleri, içecek çeşitleri, her türlü çeşit var burada arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.